Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba efendim. Elhamdülillah iyiyiz paşam.
İsim soy isim.
Mustafa Yıldız, Mutun Şanşa köyündenmiş oradan.
Evet.
Karaman'a geldik 70 yılında. 70 yılından beri Karaman'da oturuyoruz. Emekliyiz. Şimdilik bu delikanlıyla da sohbet ediyoruz Allah'ın izniyle elhamdülillah. Eski bir abimiz, dost.
Evet.
Sohbet ediyoruz.
Bizler de Karaman'ın enlerini soracağız.
Allah
Karaman'ın en iyi meclis üyesi.
Ulan hiç siyasetle işim olmaz benim ya. Hep yalancı işler bunlar ya. Ben Özcan Genç vardı benim bildiğim.
Karaman'ın en iyi belediye başkanı.
Halk Partiliydi ama harbiden iş ehliydi. Özcan.
Neden onu seçiyorsunuz?
Çünkü adam memleketine bir hizmet etmeye çalışan bir karakter vardı benim görüşümce. Başkalarını geç.
Karaman'ın en iyi daire müdürü.
Vallahi onu da bilemeyiz ben. Ben emniyetçiyim. Özgüner Polat vardı bizim amirimiz. En delikanlı amiriydi. Emniyet amiri. Harbiden amiri.
Kaç yıllarıydı?
Vardı. 86.
86 yıllarında
He. Birkaç tane komiser de vardı ama ben gece bekçisi, mahalle gece bekçisi kaldırımdan.
galiba. Evet. En iyi.
Amir, emniyet amiri.
Evet.
Özgüner Polat harbiden delikanlı. Bir de başkomiserimiz vardı. Rıza Balta mı neydi bilmiyorum da. Hele boş ver ötesini.
En iyi sivil toplum kuruluşu.
Vallahi o konuda bilemem ya. Sonra acayip yazı.
Onları bize sorma ya.
En iyi bürokratı soralım o zaman.
Ya yine de işte dedik ya, en iyi görevini iyi yapan kimse o bilmiyorum yani o konuda pek.
Milletvekillerinden, bürokratlardan.
Ya memleketine hizmet edecek adam yok milletvekili. Gidiyorlar ora vardı mı kafa beyin değişik. Burada atıp tutuyorlar. Ora varınca hepsi kesip bağlar ya. Boş ver onlar ya.
O zaman düşüncemiz yok bu konuda da.
Evet, şu arkadaşlar belki daha yerli. Bu biraz eski. Biraz da onlara sorun. Benden bu kadar.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Bizlerden fazla bir şey çıkmaz. Arkadaşlar genç olunca onların
Ne?
Çok teşekkürler röportajımıza
bilgisi vardı.
Hadi.
katıldığınız için. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Şaban Uzun, düğüncü perde işletmecisiyim.
Esnafsınız burada.
Evet.
Hocam bugün Karaman'ın enlerini soracağız size. Karaman'ın en iyi meclis üyesi.
Hiçbirini tanımıyorum ya.
Hiçbirini tanımıyorsunuz. O zaman fikriniz yok. En iyi belediye başkanı sizce?
Kamil Uğurlu.
Neden?
Hizmeti iyiydi. Bilgiliydi. İşinin erbabı. Branşıydı adamın.
Gel benim yanıma sen.
İşinde iyi olduğu için onu seçiyorsunuz.
Evet, evet. Bir de ayakçılık, yandaşçılık yoktu yani. Onun için de seviyoruz tabii.
En iyi daire müdürü.
Hiçbirini tanımıyorum abim ya.
Onları da tanımıyorsunuz. En iyi sivil toplum kuruluşu.
O konuda da bilgim yok.
En iyi bürokrat.
O konuda da bilgim yok <laughs> maalesef.
Milletvekillerinden olsun. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Eyüp Bille.
Eyüp Bey, Karaman'ın en iyi meclis üyesi sizce kimdir?
Meclis üyesi.
En iyisi.
Vallahi mecliste fazla düşüp kalkmadığımız için pek bilmiyorum üyesini, en iyisini.
Peki Karaman'ın en iyi belediye başkanı?
Belediyenin başkanı Karaman'da gelmiş geçmiş belediye başkanı Özcan Genç.
Neden?
Bu memlekette onun yaptığı hizmeti hiçbir belediye başkanı yapmadı.
Biraz bahseder misiniz hizmetlerinden?
Ay, o.
Aklınıza gelenlerden.
Ya şimdi bakın. Şu binayı o yaptı. Şu binayı o yaptı.
Hangi binalar?
Bak şu gördüğüm bina, şu bina. Ondan sonra garajı o yaptı. Affedersin cezaevini o kaldırdı. Şimdi Özcan Genç'in yaptığını burada kimse yapmadı. Adam çalışırdı.
Peki Karaman'ın en iyi daire müdürü?
Onu bilemem.
O konu hakkında bilgimiz yok.
Vali.
Vali de iyi vali şimdi ya. İyi mi kötü mü? Buraya geldiler.
Mülkiye amiri en büyüğü kim diye soruyor.
Ya şimdi mülkiye amiri tamam kabul ediyorum da düşüp kalkmıyoruz.
Evet. Pek fazla bilginiz olmadığı için.
Ha, fazla düşüp kalkmadığımız için.
Evet. Peki en iyi sivil toplum kuruluşu? Yeşilay, Kızılay gibi onlardan.
En sivil kul.
Yorum yok.
<laughs>
Bilmiyorum.
Yorum yokmuş.
Sizin yorumunuz?
Bizim de yorumumuz yok.
Peki en iyi bürokrat Karaman'da?
Biz 80 yaşındayız arkadaş. Dairelerle ilişkimiz yok. Kimin iyi olduğunu, kimin olduğunu işimiz yok. Gitsek de kimi iyi yapıyor, kim kötü yapıyor bilsek. Bizim bilmediğimizi soruyorsun sen bize. Ne?
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bana bakma yani.
Merhabalar, isim soy isim.
İsmim Halil Karagöz. Taşkale'nin köyünden buraya geldim, burada oturuyorum.
Efendim sizce Karaman'ın en iyi meclis üyesi kimdir?
Efendim?
Karaman'ın en iyi meclis üyesi.
Benim onlarla pek bilgim olmaz.
Karaman'ın en iyi belediye başkanını soralım o zaman.
Ben onlarla pek bir ilgim olmadığı için şu diye bir şey söylemek yanlış.
Anladım. O zaman Karaman'ın en iyi bürokratı desek? O konuda bilginiz var mı?
Allah zamanımıza hidayet nasip etsin. İyi olsak ne, kötü olsak ne. Dünyamız iyiden iyiye gitmiyor, kötüye gidiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Amin inşallah.
Hadi.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ya şimdi ben
İsim soy isim.
Uğur Bektaş.
Uğur Bey, Karaman'ın en iyi meclis üyesi.
Bilmiyorum anne.
O konuda bilginiz yok o zaman. En iyi belediye başkanını soralım.
Yaşar Evcendi.
Neden?
İyiydi, güzel.
Anlatır mısınız faaliyetlerinden biraz? Aklınıza gelen.
İşte fakirlere, maddi durumu iyi olmayanlara ev verdi, arsa verdi. Güzel şeyler yaptı, güzel yollar yaptı, güzel parklar yaptı, güzel iyi şeyler yaptı. Ondan sonra iyi bir şey olmadı. Yaşar Evcen iyiydi.
Sizlerden memnun kaldınız. Peki en iyi daire müdürü?
Hani idare müdürü mü? Onu da bilmem. <laughs>
En iyi sivil toplum kuruluşu?
En iyi sivil toplum kuruluşu Kızılay diyeyim.
Neden Kızılay? Ne gibi faydaları var?
İşte hastalara acil kan gerekenlere yardım ediyorlar. İyi, güzel yönleri var işte, zorda olanlara yardımcı oluyorlar.
En iyi bürokrat size göre?
En iyi bürokrat mı? En iyi bürokrat Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Denenmemiş, zeki, kültürlü, akıllı, becerikli, yaşlı olsa da zeki, kültürlü, akıllı, becerikli Kemal Kılıçdaroğlu.
Siz tanıyabilir miyiz? İsim soyisim.
İsmail.
Efendim sizce Karaman'ın en iyi meclis üyesi kimdir?
Bilmiyorum şimdi. Bak, bilsem de bilir desem yalan.
En iyi belediye başkanı?
Savaş Karaycı var.
Neden?
Normalde şey diyor bazen. Bazı yerleri işimini şey diyorum. Bir yandan.
Yani memnunsunuz siz.
Bir yandan niye memnunuz?
Peki Karaman'ın en iyi daire müdürü?
Tarih müdürünü pek bilmiyoruz.
En iyi sivil toplum kuruluşu?
Onlar bilgimiz yok.
Kızılay, Yeşilay gibi onlardan aklınıza gelen var mı?
Aklıma gelen bir şey yok şu an.
Peki en iyi bürokrat Karaman'da?
Bilmiyorum şu an.
Peki Karaman hakkında söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Karaman hakkında bilmiyorum şimdi. Bilirim desem yalan olur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah.
Hayırlı günler.
Hadi günler.
Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Evet. Cemil Kaya.
Efendim sizce Karaman'ın en iyi meclis üyesi kimdir?
Meclis üyesi şu anda mı?
Evet şu anda.
Vallahi tanımıyorum ki meclis.
Önceki yıllara göre
Önceki yıllara göre bu belediye şeyi iyi. Başkanın çalışması iyi.
en iyi belediye başkanı,
Vallahi birkaç yıldır bir 10-15 senedir görmüyoruz iyi belediye başkanı zaten.
en iyi daire müdürü.
Daire müdürleri. Vallahi şu anda şey vardı mesela. Ziraat odası vardı. Şu anda o da çalışmıyor yani.
Kim vardı Ziraat Odası'nda?
Mesela şey Ertuğrul neydi Ertuğrul ne Ertuğrul aklıma gelmedi ki.
Aklıma gelmedi. Başkan vardı oradan ya.
O önceki başkan vardı.
Bir önceki başkan diyorsunuz, anladım.
He, bir önceki başkan o vardı işte elinden aldılar. Şimdiki de hiç çalışmıyor yani.
Peki en iyi sivil toplum kuruluşu?
Valla şu anda sivil toplum kuruluşlarından yardımlaşma bayağı iyi.
Evet.
Yani vatandaş hep ihtiyaçlı olunca hep yardımlaşma çalışıyor zaten.
Genel olarak iyi. Peki en iyi bürokrat kimdir?
Bürokrat. Mesela siyasilerden mi?
Ha, evet.
Siyasi. Valla ben Kılıçdaroğlu'nu bilirim yani.
Neden?
Seviyorum.
Karaman'da peki siyasilerden, Karaman'da bulunan milletvekilleri olsun.
Valla bir Fikret Ünlü'yü seviyordum, ondan beri de sevmiyorum yani.
Neden o?
Çalışkandı, Karaman için çalıştı, yeni il olduydu. Bayağı bir şeyler yaptıydı. Yani devlet desteği olmadan bile bayağı şeyler yaptıydı. Ama şimdi bakıyorum devlet desteği de var. İktidar aynı, bakıyorum bir şey yok. Bir şey yapılmıyor yani.
Peki başka söylemek istediğin şeyler var mı?
Sağ ol, bu kadar yeter.
Çok teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, seni tanıyabilir miyiz dedem?
Ben Ahmet Ötkün. Diğer adıyla Lostalı Garip Ahmet Pinhani.
Karamanlısınız.
Karamanlıyım.
Bugün Karaman'ın enlerini soruyoruz. Mesela Karaman'ın en iyi meclis üyesi sizce kimdir?
Meclis üyesi.
Evet.
Onu bilmiyorum yiğidim ya. Pek ilgilenmiyorum siyaset.
O zaman Karaman'ın en iyi belediye başkanını soralım.
He, Kalaycı, Savaş Kalaycı.
Neden?
Çünkü hizmet ediyor, genç, dinamik, çalışıyor.
En iyi daire müdürü.
Seviyorum yani Savaş Kalaycı'yı.
Evet, başka eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Valla ben aslında Tayyipçiyim de Kalaycı'yı seviyorum yani hizmet ettiği için.
Hizmetlerinden dolayı memnunsunuz.
Hizmetlerini. Evet.
En iyi daire müdürü Karaman'da.
Onu da bilmiyorum ben.
En iyi sivil toplum kuruluşu.
Sivil toplum kuruluşu.
Yeşilay olsun, Kızılay olsun onlardan.
Evet. Sivil toplum kuruluşu. Şurada şeyler var. Yunus Emre Kültür Vakfı.
Evet.
Onları seviyorum yani. Hizmet ediyorlar onlara.
Hizmet ettikleri için. En iyi bürokrat Karaman'da.
En iyi bürokrat. Gene belediye başkanıdırım ya. Savaş Kalaycı.
Memnunsunuz. Bir bürokrat olarak da onu örnek gösteriyorsunuz.
Evet.
Başka eklemek istediğiniz şeyler var mı Karaman'la ilgili?
Teşekkür ederim. Oldu.
Çok teşekkürler röportajımıza katıldığınız için.
Bir şey de.
Hayırlı günler dilerim.
Hayırlı günler.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Evet, ben Kılbasanlıyım.
İsim soy isim.
Kamil Koçak.
Kamil Bey, Karaman'ın en iyi meclis üyesi sizce kimdir?
Vallahi hiçbirini bilmem meslek üyelerini. Ben bilmem.
Bilginiz yok o konuda. En iyi belediye başkanını soralım o zaman.
Şey, Kalaycı'ya.
Neden?
Kalaycı iyi yapıyor. İyi görüyoruz yani. Geçmişe göre iyi görüyoruz yani.
En iyi daire müdürü.
İyi çalış. En iyi idare müdürü, Tarım İl Müdürlüğü de var, müdürler var. İyi çalışıyorlar adamlar.
İsim verebilir misiniz?
İsimlerini pek bilmem ya.
Ama memnunsunuz genel olarak.
Emin Bey var.
Emin Bey.
Emin Bey.
En iyi sivil toplum kuruluşu.
Toplum kuruluşu. Ne bileyim mi bilmiyorum.
Kızılay, Yeşilay onlardan.
Bilmiyorum ya.
En iyi bürokrat diyelim o zaman. En son olarak soru.
Bilmiyorum ya. Bürokratlardan haber.
Milletvekilleri olsun, siyasiler olsun.
Ha.
Karaman'da.
Pek tanımıyorum onu.
Pek tanımıyorsunuz. Çok teşekkürler düşünceleriniz için. Sağ olun. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba.
İsim soy isim.
Şefik Saygıhan.
Efendim, sizce Karaman'ın en iyi meclis üyesi kimdir?
Vallahi tanımıyorum.
Meclis üyelerini bilmiyorsunuz.
Hiç tanımıyorum.
Peki en iyi belediye başkanı?
Vallahi Savaş Kaleci.
Neden?
Severim onu ya. Cana yakındır, yakın şey var onun. Mesela onunla konuşabilirsin. Onun cana yakın bir insandır ya.
En iyi daire müdürü?
Aile müdürü tanımıyorum.
Peki en iyi sivil toplum kuruluşu?
Bilmiyorum. Vallahi kimse tanımıyorum.
<laughs> Yeşilay olsun, Kızılay olsun onlardan.
<laughs> Hiç tanımıyorum ben ya.
Peki en iyi bürokrat? Karaman'da.
Karaman'da hani Onu da bilmiyorum ben ya.
Mesela siyasilerden, milletvekillerinden.
Ya milletvekilleri hepsi iyidir de yönetim şeydir ya. Yani gerçek ortam çok bozuk ya.
Çok teşekkürler düşünceler için.
Para pul oldu ya.
Ekonomi hakkında yorumlarınız.
Eyvallah. Abi gerçek yani.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Yes. Hadi bir şey değil.
Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhabalar. Mustafa Şimşek.
Efendim sizce Karaman'ın en iyi belediye meclis üyesi?
Vallahi tanımıyorum da.
En iyi belediye başkanı?
Şu anda bu iyi. Bu arkadaş iyi. Bu belediye başkanı.
İsim verebilir misiniz başkan olarak?
He? Şu anda belediye başkanımız iyi.
Şu anki mevcut belediye başkanı en iyi belediye başkanı diyorsunuz.
Adam temizliğini yapar, her şeyini güzel yapar. Yani iyi bir vatandaş, iyi, yani yere, halka çok sevgi gösteren bir insandır.
Peki en iyi daire müdürü?
İyi. Vallahi onu bilmiyorum. Onu tanımadığım için bilmiyorum onları.
En iyi sivil toplum kuruluşu?
Onu da tanımıyorum. Onları da hiç tanımıyorum.
En iyi bürokrat?
Cumhurbaşkanı olacak. Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız olacak.
Karaman'da milletvekilleri olsun.
Hiçbir de bir ilgimiz yok ki onlara. Hiç bir gün gelip de şu halka ben Karaman milletvekiliyim, Karaman'ı yönetiyorum. Ya işte siz halk olarak sen beni seçtiniz. Teşekkür ederim. Çıkmadı. Nasıl burada kazandı gitti. Ankara gitti. Yani öyle halkın gelip de halkınla görüşecek, halkınla birleşecek, halkınla bir kuru kuracak ki halk onu tanıyacak.
Halkla bir olmasını istiyorsunuz.
Halkın biri olmak istiyorum. Şimdi gelip de halka burada seçimde şahsen gördük onu. Ama AK Parti bir de MHP miydi neydi? Onlar çıktı. Ama şu anda bir gün gelip de Karaman'da siz halk bizi seçtiniz. Teşekkür ederim ya. Ben bu halkın içinde bir gezdim, bir görüşüm, halkın durumları anlatayım. Yani hani bu kimin ekmeği var, kimin ekmeği yok. Halk nasıl, durumu nasıl anlatayım. Ben de orada meclise sunayım. Öyle bir şey yok. Adam burada seçmiş gider Ankara'da oturur. Ama seçim zaman oldu mu gelir Karaman'a. Öyle olur mu ya?
Bu yüzden de milletvekilleri tanımadığını söylediniz.
Tanıma diyoruz. Tabii tanımıyorum.
Anladım. Başka söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler efendim.
Sağ olun. Ben de size hayırlı günler.
Hayırlı günler dilerim.